P S A tetkiki prostat kanserinin çok erken yakalanmasını sağlıyor.
Hı hı.
Mesela altmış yaşına kadar olan hastalarda P S A iki buçuk nanogram, altmış yaşının üzerinde de dört nanogramın üzerinde ise biz onu anormal kabul ediyoruz.
Hı hı.
Ve bu hastalarda multiparametrik M R diye bir teknoloji gelişti. Bunu radyoloji uzmanları yapıyor. Biz de bundan dolayı bir radyoloji profesörü arkadaşımızla birlikte çalışıyoruz. Bir grup halinde çalışıyoruz. Ve multiparametrik M R'da radyoloji uzmanı arkadaşlarımız diyorlar ki ya bu hastada herhangi bir şüpheli yer yok. O zaman hasta biyopsiden de kurtuluyor. Dolayısıyla biz o hastayı kanseri olmayan bir hasta gibi ele alıyoruz. Ama bu hastada şüpheli bir nokta var denirse o zaman da biz hastaya M R füzyon biyopsi yapıyoruz.
Evet hocam. O nedir hocam?
Bu da yeni bir teknoloji. M R'daki şüpheli noktalardan e, özel tekniklerle M R görüntüsüyle gerçek görüntü birleştirilerek yapılan ultrasonlarla kanser şüphesi olan noktadan da özellikle biyopsiler alınıyor.
Hı hı. Bu çok önemli, evet hocam.
Buna hedefe yönelik biyopsi deniyor, nokta atış biyopsi deniyor.
Hı hı.
Bu şekilde kanserlerin yüzde seksen doksanı yakalanabiliyor. Çok önemli.
Hı hı.
Kanseri eğer başlangıç halinde yakalamışsanız, şimdi yepyeni bir teknoloji, HIFU teknolojisinden bahsedeceğim.
Hı hı.
Bu HIFU teknolojisiyle hiç ameliyatsız tedavi edebiliyoruz.
Harika hocam.
Ama biyopsi yapıldığında kanser ilerlemiş ise o zaman hastanın prostatını, o portakala benzettiğimiz prostatını kabuğuyla birlikte almamız lazım. Buna radikal prostatektomi diyoruz. Hatta kanser yakalandığı zaman bazen lenf bezlerine, kemiklere yayılmış da olabilir. O zaman da artık hastanın ameliyat olmasının bir şeye faydası yok.
Hı hı.
Kemoterapi, radyoterapi dediğimiz yöntemleri uyguluyoruz.
Evet hocam.
Fakat bu çok yeni bir teknoloji olması bakımından HIFU tedavisinden birazcık bahsedeyim.
Tabii hocam, buyurun.
HIFU tedavisi prostat kanserinin uygun vakalarda hiç ameliyatsız tedavisine imkan veriyor. Biraz önce M R füzyon biyopsi yapılınca kanserin nerede olduğunu biz tespit ediyoruz demiştim.
Hı hı.
İşte o tespit ettiğimiz kanser noktalarına ultrason enerjisini odaklayarak bir enerji veriyoruz. doksan yüz derecelik bir ısı meydana geliyor orada ve o kanserli dokular yok ediliyor.
Hı hı.
Prostatın tamamını yok etmeye gerek kalmıyor.
Kalmıyor.
Yani güneş ışınlarını belli bir noktada odakladığımız gibi burada da ultrason enerjisini odaklıyoruz. Tam kanserli dokuyu odak noktasına getirirsek eğer orada meydana gelen ısıyla bilgisayar kontrolünde kanserli dokuyu da tamamen yok edebiliyoruz.
Hı hı. Yok edebiliyorsunuz. Evet.
Bunun avantajı ne?
Şimdi radikal prostatektomi dediğimiz ameliyatlarda hastada çok önemli iki problem oluyor.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi hastanın idrar kaçırabilecek olması. Az oranda da olsa hasta idrar kaçırabiliyor. Bir tanesi de hastanın erkeklik fonksiyonlarının, yani sertleşmenin yok olması. Halbuki HIFU dediğimiz yöntemde sertleşme ve idrar kaçırma oranları son derece düşük.
Hı hı.
HIFU Amerika Birleşik Devletleri'nde F D A almış.
Hı hı.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin devlet kuruluşları bu tedaviyi onaylamışlar.
Onaylamış.
Bunun önemi şu, Amerika Birleşik Devletleri'nde bu onayı almamışsa bir teknoloji, doktorlar onu uygulayamıyorlar.
Hı hı.
Mesela bu onayı almazdan önce Amerika'daki doktorlar, ürologlar hastalarını yakındaki adalara gönderiyorlarmış. Hafta sonu kendileri de oraya gidip o tedaviyi yapıyorlarmış.
Allah Allah. Hı hı.
Fakat iki bin on beş yılında bu HIFU teknolojisi Amerika'da onay aldı.
Evet hocam.
Onay aldıktan sonra birden yetmiş beş civarında hastanede bu HIFU teknolojisi uygulanmaya başladı. Bu klinikler içerisinde Mayo Clinic gibi, Cleveland Clinic gibi çok tanınmış klinikler de var.
Evet hocam.
Ve zaten genelde birçok doktorun ifadesi şu, gelecekte prostat kanserinin tedavisi işte budur.